Merhaba arkadaşlar, Little Gamer'ın Assassin's Creed Revelations serisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Assassin's Creed Revelations oynayacağız. Ee, oyunu hepiniz biliyorsunuzdur umarım. Ee, başlarda birkaç bölüm oynadım. Güzel bölümler değil aslında, fazla e, ilgimi çekmedi. Bu bölümden sonrası biraz çekti aslında. Evet, girelim oyuna. İşte gördüğünüz gibi şöyle bir yerde başlıyoruz. Şimdi burada kimi öldürecektik? Hı, siz gelin. Ölmedi. Gel. Hop. Alalım senin de kelleni. Yavaş dal, yavaş. Gel. Hmm, gayet de güzel oldu şimdi. Şimdi şuradan şunun tepesine çıkacağız. Bak ya. Çatıdan vurdular. Allah'ın terbiyesizleri. Hiç demiyorlar bu adam düşer mi kalır mı? Bakalım. Hala ateş ediyor ya. Allah'ın terbiyesizi. Hı, gel. Şimdi şimdi nerede var? Ha tamam, hala öldürüyormuşuz. Güzel. Şunlar çok sinirime dokunuyor arkadaşlar. Şöyle ya, öl artık be. Allah Allah, şövalyeyi bile senden daha erken öldürüyoruz. İşte bug'ı da gördünüz, hani dağın içine girdik. İşte bunlar hep bug. Neyse şöyle gidelim. Şöyle çatıdan çatıya zıplaya zıplaya gideceğiz artık.
Şimdi siz nereden vuruyorsunuz? Şu evin üstünden. Şimdi ben oraya kadar tırmanıp sizi şuradan. Ha. Tamam herhalde değil mi? Yine atlayalım. Artık tırmanırız bir zahmet. Ah tamam. Tırmanıyoruz. Oh. Sağlam yapın canım şunları. Ha, şuradan yana atlayacağız. Şuradan çıkacağız. Oo tamam. Düştük. Ona oradan niye çıkamıyoruz? Şöyle zıplasak, evet tamam böyleymiş. Ha, sağ geri zekalı. Biz buradan da çıkamayacağız. O zaman şuraya atlayalım. Şöyle yandan. Şöyle üste. Ha. Şimdi ne yapacağız?
What does it take to kill you, eh? Why will you not die?
Sen ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Kimsin sen?
Don't you ever stop howling.
Ablan yok mu senin? Hı. Tamam, bunu da öldürdüğümüze göre devam edebiliriz. İşte klasik sahneler.
The old hound still has a bite.
The book you carry, where is it?
Hadi konuş da işimizi bitirelim çabuk.
Polo's journal. This will do you know. But now, we have found one of the master keys already and are closing in on the rest.
Ne kitabı lan o?
It seems that library is not for you, but for the Templars.
You can have Altair's books.
Hı, Altair, Maltair.
We only want guidance. We only want directions. To the location of the Grand Temple.
Grand Temple. Tell me more, now.
Adamı öldürdün, daha ne, ne bilgisi istiyorsun? Öldü adam.
Pace, bastardo.
Ha, hem huzur içinde yat hem de öyle et. Oldu mu şimdi? Gavur. Aç oku da biraz bilgilen cahil.
Evet. Best server code. Lan. Ha. Bir an tırstım.
This apple. It is a remarkable piece of work. Feel the material, hard as steel, but very light.
You really want to be fooling with that thing?
I do. I absolutely do. I have been waiting a long time to get my hands on one of these.
Okay, you're making me nervous, Bill.
Don't be. I don't think I have the right genes to properly wield it.
Oh, but Desmond, you think he does?
Benim adım geçti. Hı, tamam, yükledi. Başlayalım.
What the hell just happened? You were snooping, wandering outside the Desmond partition. So once the Animus located you, it pulled you back here.
Hala demin ne oldu diyor.
Just following orders. Like a
Şunun sesini biraz açsak olur herhalde ya. Şöyle general. Tamam, bu kalsın.
fail-safe program. Trying to keep your poor head intact, whether you like it or not.
What are you doing here exactly?
Playing, learning, waiting. A lot of waiting.
Sen bekle, sen bekle.
I keep the Animus distracted as best I can. For you, so you can explore. Otherwise, it might hunt you down like a little virus and, uh, delete you.
Well, my guardian angel.
There's no such thing.
Yeah, I... Thanks.
Sen de bir gidiyorsun bir geliyorsun. Nasıl bir yaratıksın arkadaşım sen ya. Ha, şimdi biz burada kaldık. Şimdi yine bunun içine mi atlayacağız? Ne yapacağız? Atlayalım bakalım. Hmm, atladık.
Dear sister, Masyaf is overrun by a battery of Templars, and their motive is clear.
Ha, tamam.
They desire the secrets locked away in Altair's library.
O ne güzel şive la öyle.
Secrets they believe will lead them to something called the Grand Temple. Whether or not this is true, I do know the library is real. I have seen its door for myself. But none can enter. Not without five keys which were sent to Constantinople with Niccolo Polo almost three hundred years ago. Claudia, I must find these keys. The Templars have already located one, and I do not know how difficult it will be to find the others. Only time, skill, and a bit of luck will tell.
Hadi devam edelim. Güzel bir giriş oldu böyle. Güzel konuşuyor. Şivesi de güzel, on numara. Aksan yani. The Golden Horn. Aa güzel. İstanbul'a geldik. İşte Sülo'nun dönemleri. Konstantinopoli. O zaman da güzel yermiş aslında.
A magnificent sight.
It is a work in progress.
No city in Europa has a skyline quite like this.
Well, to be precise, that is Europa. That is Asia.
Ah, some borders even the Ottomans cannot move.
Very few. You are Italian by the sound of it, but your outfit is not. Have you been traveling long?
Si, a molto tempo. I left Roma twelve months ago looking for inspiration. And that search brought me here. When I was a child, my father told me stories about the fall of Constantinople.
Hı.
You must mean the conquest of Constantinople.
Hikaye mi anlatmış? Anlatsın güzel.
I suppose the moral of any story matches the temper of the man telling it.
Kötülü değilse de döverim ama dayak yer yani. Kimin şehrini kötülüyorsun sen?
That we can agree on.
Güzel. Constantinople is a city for all kinds and creeds. Students like me or uh, travelers such as yourself.
Hı hı. Kesin şimdi bizim kontrolümüze geçecek. Arkayı bir döndü. Böyle bir T P S şeyi aldı. Pozisyonu aldı.
I have so much work to return to, but it is good to be home.
Work? When I was your age, my interests were... were mainly salve.
Incredible. I am surprised you got anything done.
Hı, saçları azıcık düzgün yapsaydınız olmuyor muydu ya?
As was my mother.
It was a pleasure speaking with you, Beyefendi. I hope you find something to hold your interest here.
I have faith I will.
Yardım edebilir miyim efendim?
Grazie, dear boy.
A scholar and a gentleman, you are full of surprises.
O Türkçe konuşuyor. O saçma sapan bir şeyler söylüyor.
<laughs> Very few, my friend.
Nasıl anlaşıyorsunuz siz?
Eksik olmayın.
Hoş geldin kardeşim. Unless the legend is a lie, you are the man I long to meet.
Hoş geldin kardeşim. Gerisi İngilizce.
Renowned master and mentor.
Aman canım, neyi konuşuyorsun sen Türkçeyi?
Ezio Auditore de la la la.
Prego.
Uh, forgive me. I have a hard time remembering that Italian gibberish.
Da Firenze, the city where I was born.
Da Firenze.
Ah, yes. Uh, so, by your custom, I would be Yusuf Tazim da Istanbul. I like that.
Istanbul. Yet another name for this city.
Evet, it's a local favorite. Uh, come, Mentor da Firenze.
Yarısı Türkçe, yarısı İngilizce.
I will show you around.
Bunlar nasıl konuşuyor ya? Hı, gidelim bakalım şimdi. Ha, Prens Süleyman. Tamam, şimdi ne yani? Ha, shift'e basacakmışız. Accept.
Welcome to Galata District.
Hı, şimdi Süleyman'la beraber gezeceğiz herhalde.
For centuries, it has been a home to orphans from Europa and Asia alike. You won't find more diversity anywhere else in the city.
Tab'a basalım. Şu database falan diyor. Ha, hakkında bilgiler varmış.
And for that reason, assassins make it their home.
I would like to see where.
Kesinlikle. The Brotherhood is always eager to meet the man who put the Borgias out to pasture.
Oh, does everyone in this city know I'm here already?
Well, your Holy Land tussle with the Templar did not go unnoticed.
When I first set out, violence was so far from my mind. I sought wisdom. The contents of Altair's library.
<laughs> Not realizing it has been sealed for three centuries?
Çok komik.
No, I assumed as much. But I never expected to find Templars guarding it.
Very troubling, no? Five years ago, Templar influence here was minimal. A small faction with dreams of restoring the Byzantine throne. But they're growing in number, day by day. And with Sultan Bayezid on his way out, they may try something dramatic.
Ha, burası da ne kadar uzaktaymış.
Is there no heir to the Ottoman throne?
Not just one, two angry sons. It's a familiar pattern with these royals. When the Sultan coughs, the princes draw their swords.
Ha, tamam. Ah be. Uzaklaşmasaydım keşke. Hı, şükür geldik.
Between the Templars and the Ottomans, you must stay busy.
Ezio, I barely have time to polish my blade.
Bak bak bak.
Ha gel. Bunlar yine bir bitmediniz. Her yerde buluyorsunuz bizi. Siz de bitmiyorsunuz ya. Hiç bitmiyorsunuz ha.
Master at work.
İlla öldüreceğiz yani. Şimdi.
Ezio, there! Another way!
Al işte. Ha gel.
No, no. Watch. Byzantium is dead, as are you.
Ah Yeniçeriler de geldi.
The whole city wakens to welcome you, Ezio. First the regents, now the rats. Ottoman soldiers have a special loathing for these Byzantine thugs.
Siz kimin şehrinde kime ahkam kesiyorsunuz oğlum?
That gives us some breathing room.
Aklını alırız lan.
How much?
Eh, just a little. They'll still kill you if you look at them wrong. But they will feel bad about it later.
Touching.
It's not so bad, really. For the first time in many decades, the assassins have a strong presence here. It wasn't always that way. Under the Byzantine Emperor, the assassins were hunted down and killed on the spot.
Ha, şimdi bir daha çalacak mıyız? Çekil. Yusuf'tan çalamıyoruz mu? Şunun donunu falan çalsak.
We're almost there.
Ha, Galata Kulesi nerede? Aa şurada bak. Galata Kulesi'ne gidelim. Şöyle serbest serbest.
This way.
La şimdi ne oldu? Ha. Ha tamam.
Mentor, say hello to your extended family.
Ee, burada durduralım arkadaşlar.
Salute a voi, assassini.
Bu bir dahaki bölüme kalsın. Ee, işte bir bölümün daha sonuna geldik. Seri devam edecek. İkinci videoyu bekleyin. Herkese iyi oyunlar.